Aa, anne ne işin var senin burada?
Hayırlı olsuna geldim hayatım.
Ay çok teşekkür ediyorum. Ay, otur otur.
Aslanla kaplan yok mu?
Yok, bir yere kadar çıktılar.
İyi o zaman. Bana kahve söylemeyecek misin?
Anne, hemen söylüyorum. <laughs>
Ağzım gözüm kum doldu ya. Öldüm ben ya.
Sizi gerçekten tebrik ediyorum küçük bayan.
Niye? Ben mi kazandım?
Tabii ki sen kazandın, hayatta olduğuna göre.
Aa gerçekten mi? E Bebeto nerede?
Bebeto öldü, Allah rahmet eylesin.
Onu öldürdüm. Onu öldürdüm.
Hayır, hayır, sen onu öldürmedin. O seni kovalarken meğersem çitada onu kovalıyormuş. Sonunda yakaladı tabii. Ya nereden baksan 120 yapıyordu manyak ya.
Hadi ya. Vay be şansa bak. İyiymiş.
İyiymiş, evet. Şimdi geldik ikinci aşamaya. Hazır mısın küçük bayan?
İkinci aşama mı? Ya kardeşim ben kavga etmek istemiyorum artık Allah aşkına ya. Yoruldum ben ya ne olur. Sırada ne var?
Anafingo.
O nedir ya? Ne oluyor?
Şöyle bir şey.
Tamam kardeşim kabul ediyorum. Yiyin beni ya. Vallahi yiyin ya. Yahnimi de yapın, her şeyimi yapın, haşlama yapın, yiyin beni ya. İstemiyorum ya. Ben dövüşemem lütfen.
Dövüşmeyeceksin zaten. Ayaklarını yıkayacaksın.
Ayaklarını mı?
Evet, kraliçe olmak istiyorsan Anafingo'nun ayaklarını yıkaman gerekiyor. Lakin bugüne kadar kimse başaramadı.
Ha? Kardeşim saçmalamayın ya. İğrenç bir şey bu ya. Vallahi bir getova değil, kokoreç gibi ya.
Ay resmen köle tüccarı bu adam.
Saçmalama anne. Gayet yasalara uygun iş yapıyor kocacığım.
Onun yanında çalışmaya başladığından beri onun tarafını tutuyorsun.
E maaşımızı o veriyor ama.
Ne yapıyorsun sen?
Masamı temizliyorum.
Ha.
Finalde bal döküp yalayacaksın mı masayı?
Ne?
Ya ne yapıyorsun sen Mehveş? Saçmalıyorsun yani. Bırak şunu artık.
Ay.
Ayrıca nasıl çalışmak bu ya? Sabahtan beri masa siliyorsun orada.
Ne yapayım? Aslan kalkmamı istemiyor.
Niye?
Bacaklarım görünüyormuş.
Senin bacaklarından ona ne ya? Kalk, kalk. Böyle iş yapılmaz. Hadi. İyi mi? İyi mi bu?
Gel vatandaş gel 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 gel. Hayvanın iyisi burada. Hayvanın iyisi burada. Solucan var, fare var, yılan var. Köpeklerimiz var. Kedilerimiz var. Miyav, miyav, miyav. Bakın bakın, tavşana bakın, tavşana gel. Tavşanlarımız yapar. Gel, gel abla gel gel gel. Hayvanın iyisi burada, hayvanın iyisi burada.
Lan ne yapıyorsunuz lan?
Mamalarımız var.
Beşer insanlıktan çık. Lan lan nereye gidiyorsunuz? Kardeşim ne yapıyorsun sen? Böyle müşteri mi çağrılır ya?
Hayatım sen de böyle bağırmıyor musun?
Ben böyle bağırıyorum ama böyle giyinmiyorum yani. Bakın titriyorum ya. Lütfen içeri gir. Kardeşim ya gözünü seveyim gir, gözünü seveyim gir ya.
Ya.
Senin ne işin var orada?
Kızımı ziyarete geldim.
Tamam.
Sakıncası mı var?
Yok sakıncası da kalk şuradan lütfen, rahatsız oldum ben, hadi kardeşim ya.
Niye kalkayım ya? Hadi kardeşim ya, burası kızımın yeri.
Evet çok doğru, benim masam burası.
Kardeşim delirdiniz mi siz? Beni mi delirtmeye çalışıyorsunuz?
Ya Aslan niye rahat bırakmıyorsun bizi?
Rahat bırakayım. <laughs> Rahat bırakayım ben sizi. <laughs> Bak bırakır giderim o zaman görürsün Mehveş.
Böyle yapacaksan çek git zaten. Biz de rahat rahat yapalım işimizi canım.
Sen benimle mi konuşuyorsun ya, çek git falan filan? Tamam gidiyorum. Gidiyorum.
Git.
Sorumluluk da kabul etmiyorum. Ne haliniz varsa görün be. Böyle sokağa çıkma. Ben saygın bir esnafım. Eteğinin boyunu çek.
Anne ya of.
<laughs> Bu kendini kabadayı zannediyor be. <laughs>
Beşer! Efendim abi! Neredesin oğlum, yürü.
Abi güvercinler.
Ne yapacaksın güvercinleri? Alıp yanımızda posta güvercini olarak mı gezdireceğim? Yürü.
Ya yeter. Okey. Ya yeter ya yeter. Midye tavadan soğuttunuz beni ya. Yeter. Yeter.
Oğlum 2 saat oldu hala evlenmedi ya. Bu ne biçim program ya? Ben olsam direkt girerim ya. Kim varsa getirin. Yani hemen evlenmek istiyorum de nikah masasını da oraya kurarım. Bir de Ümit Besen iş bitti.
He. Demek ki bir yerden sonra film şeridi kopuyor abi.
Tabii.
He.
Yalnız beşer kadın olmak da çok zor kardeşim bu devirde ya. Baksana bak 2 saattir saat geçmiyor ya.
He abi vallahi ben hep öyleyim işte ama alıştım artık ben yani.
Ya sen alıştın da kardeşim ben alışmadım yani. Bundan sonra meyve şeyi davranacağım. Kardeşim kadın bulaşık yıkıyor, çamaşır yıkıyor. Akşam oldu mu seni bekliyor. Yemeğini yapıyor. Ondan sonra ne oluyor? Bir yerden sonra kayıyor gidiyor biliyorsun.
He.
Sabit duruyorlar ya böyle neredeydin sen diye. O işte kaymadan.
Evet işte kayış oradan kopuyor abi.
Yalnızlık en güzeli. Bak ortama bak. 10 numara ortamımız var. Of bozacaklar gelip. Kayınvalidesi ayrı bir dert. Baldızı ayrı bir dert. Çocuklar ayrı. Oh ne güzel. Nefes yok ya. Görüyorsun nefes.
Abi öyle deme ya. Bazen bir nefes, bir ses gerekiyor be insana.
Tamam sen ver bana ara sıra. Al ver nefesi. Ver gözü kulağa. Bitti. Tamam işte benim istediğim budur ya. Fazla da olmuyor kardeşim. Sen şimdi evde gidiyorsun. Ne oluyor? Sende nefes yok ki. Bizde 6 nefes, 6 ses var. Nasıl idare edeceksin? Stereo gibiyim lan evde. Her tarafım kolon dolu.
Ha, 5+1 diyorsun abi.
Anne! Anneanne! Biz geldik.
Buyur. Sana 3 nefes, 3 ses.
Anne!
Anne yok, baba verelim mi?
Annemler nerede?
Annen dükkanda çalışmaya gitti kızım.
Anneannemler nerede peki?
Sana ne? Sana soran oldu mu? Gerizekalı.
Yine başladık. Ben odama gidiyorum.
Ablacığım yemek yemeyecek misin?
Şu iki şahıs yemek yapabilmişler midir acaba?
Lan kendine gel, düzgün konuş, çık git. Gerizekalı Brezilya dizisi gibi oldu bu ev ya.
Ne oldu harbiden? Ne işiniz var bu saatte evde?
Anangil bizi dükkandan kovdular.
Delikanlı adam bırakır mı dükkanı kadınlara?
Kim? Ulan burunları sürtsün diye bıraktık. Ayrıyetten delikanlı adamı kimse dükkanından kovamaz. Sen de kendine gel, laflarına dikkat et.
Bu vesileyle biz de tatil yapmış oluyoruz. O benciğim.
Ben de 2-3 gün okula gitmesem mi acaba?
Öz, tepemize çık demedik sana Obama.
Ya evde otururuz, maç falan seyrederiz dedim yani. O bakımdan.
Tekin Hoca'ya ne diyeceksin?
Ona bir rapor yazarız.
Ulan bu da kız mı erkek mi çözemedim ha. Kime çektin lan sen bu sahtekarlıklarda? <laughs>
Anneme çekmeyeceğime göre sana çekmişim babacığım.
Aferin, kal orada. Şşş. <laughs>